Saygıdeğer konuklar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk vizyonuyla Gelecek Yüzyıla Bakış Konferansı vesilesiyle seçkin bilim insanlarını bir araya getiren, bizlerin buradaki kıymetli değerlendirmelerden istifade etmemizi sağlayan, Türkiye İş Bankası'nın başta kıymetli yöneticileri olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirler, Cumhuriyetimizin kurulduğu 1923 yılı hem öncesiyle hem de sonrasıyla sembol bir tarihtir. Öncesiyle vatanı savunmanın destansı olaylarıyla örülmüştür. Sonrasında ise bizim için yine büyük öneme sahip hadiseler, gelişmeler, oluşumlar peş peşe meydana gelmiştir. Bunların en önemlilerinden ikisi elbette Lozan Barış Anlaşması ile İzmir İktisat Kongresi'dir. Bu iki kilometre taşı tarihi olay, ülkemizin milli egemenliğini de iktisadi bağımsızlığını da gelecek vizyonuyla şekillendirmiştir. Cumhuriyetin ilanını da birlikte düşündüğümüzde bütün bunlar yeni devlet ve ulus inşa etmenin sürecini oluşturmuştur. Lozan'da siyasi bağımsızlıkla yakından alakalı iktisadi bağımsızlık için kapitülasyonların kaldırılmasında büyük çaba sarf edilmişti. Ama bu maalesef yeterli değildi. Gerçek hürriyet iktisadi yapıdaki değişiklikle mümkündü. Ekonomi o kadar önemliydi ki daha Lozan sonuçlanmadan İzmir'de bir iktisat kongresi toplanacaktı. İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi yeni bir dönemin başlangıcıydı. Burada bağımsız bir iktisadi yapıya kavuşmasının ilkeleri belirlenmiş, yol haritası çıkartılmıştır. İşte İzmir'de alınan kararlar benimsenen ilkeler doğrultusunda 20 Ağustos 1924'te Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle kurulan Türkiye İş Bankası, Cumhuriyet döneminin ilk ulusal bankasıdır. Zamanın zor şartlarında 1 milyon lira sermaye ile 26 Ağustos'ta Ankara'da kurulan Türkiye İş Bankası, Atatürk'ün yakın çalışma arkadaşlarından Celal Bayar'ın kurucu genel müdürlüğünde 10 personel ile mütevazi bir şekilde çalışmaya başlamıştı. İzmir İktisat Kongresi'nde ekonomik yaşamın sadece rakamlardan, para alışverişinden ibaret olmadığı, ekonominin sosyo-kültürel boyutlarında olduğu gerçeği hayata geçerken aynı anlayış Türkiye İş Bankası tarafından kendi oluşumuna da uyarlanmıştı. Böylece birçok ilke imza atan ve Türkiye'nin en değerli varlıklarından biri olan Türkiye İş Bankası'nın kurumsal hikayesi iktisat kongresinde ülkenin geneli için ortaya çıkan ve sonrasında yön veren anlayışla benzer bir şekilde ilerlemiştir. Değerli misafirler, bu noktada hepimizin bildiği bir süreci tekrar hatırlatmak isterim. Bilindiği üzere Hindistan Hilafet Komitesi tarafından milli mücadeleye yardım amacıyla gönderilen paradan kalan kısım o günlerde yeni devletin ihtiyaçları için değerlendirilmeye beklemekteydi. Mustafa Kemal Paşa bu paranın en uygun şekilde nasıl kullanılabileceğini araştırmaktaydı. Celal Bayar bir görüşmelerinde bu parayla milli bir banka kurulmasını önermişti. Dönemde yabancı çevrelerin Cumhuriyet idaresinden yönelik olumsuz bir tavrı vardı. Harpte yapamadıklarını her zamanki gibi finans oyunlarıyla yapmak istiyorlardı. Dolayısıyla yerli bir müesseseye ivedilikle ihtiyaç vardı. Sonunda bu paranın 250 bin lirası İş Bankası'nın başlangıç sermayesini teşkil etmişti. Geri kalan ise bazı önde, gen, önde gelen isimler tarafından karşılanmıştı. Mustafa Kemal Paşa kuruluşla ilgili şöyle demişti halkımızın bugünkü mütevazi imkanlarına tasarruf mevhumunun getirecek ve faaliyetini halk için genişletecek bir müesseseye ihtiyacımız vardı. Yine Mustafa Kemal Paşa kuruluştan sonra da banka yetkililerine şöyle hitap etmişti. Sermayenin azlığına bakarak cesaretiniz kırılmasın. En kuvvetli sermaye zeka, dikkat, iffettir, teknik ve metodik çalışmaktır. Bu inançla işe sarılınız, mutlaka başarırsınız. Başarı kazanmayı eğer milli bir onur meselesi yaparsanız muhtaç olduğunuz enerjiyi bol bol yüreklerinizde bulacaksınız. Tabii ben şimdi burada böyle hızlıca kolayca anlatıyorum ama işler öyle hızlıca kolayca yoluna girmedi elbette. İçeride de dışarıda da en fazla 6 ay içinde bir başarısızlık beklentisi vardı. Ama işte bugün burada iş kulelerinde Atatürk vizyonuyla gelecek yüzyıla bakış etkinliğinde bir aradaysak ve arkamızda bir asır bırakmışsak bu beklenti gerçekleşmemiş demektir. Bir kez daha görüldü ki inanarak, azimle ve durmadan çalışmak başarıyı da beraberinde getirmektedir. Kıymetli konuklar, bu toplantının da gösterdiği üzere Türkiye İş Bankası'nın etki alanı sadece finansla sınırlı değildir. Kültür alanında da önemli çalışmalara imza atılmaktadır. İş Bankası özellikle de kitap yayıncılığında çok uzun yıllardır bir marka değerdir. 1956 yılından bu yana Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları ülkemizin kültürel birikimine katkılar yapmaktadır. Öte yandan banka elde ettiği kazancın bir bölümünü kültür sanat alanına tahsis etmektedir. Malumlarınız Mustafa Kemal Atatürk'ün 5 Eylül 1938 yılında hazırlattığı vasiyetnamesinde Türk Tarih ve Türk Dil Kurumlarına destek olunması hükmü vardır. Bu iki kurumda çok önemli çalışmalar yapmaktadır. Türk Tarih Kurumu bugüne kadar 1400'e, Türk Dil Kurumu da 1500'e yakın eser yayınlamışlardır. Yayınlarda Türk kültürü bütün yönleriyle işlenirken Atatürk ve eserleri üzerine de bilimsel faaliyetler yapılmaktadır. Öte yandan Atatürk Yüksek Kurumu ve bağlı kuruluşları Türkiye'nin iktisadi tarihi ile ilgili olarak da çalışmalar yürütmektedir. Bu kapsamda son olarak Türk Tarih Kurumu İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi 2023 etkinliğini 19-20 Temmuz 2023 tarihinde gerçekleşmiştir. Bu arada ilgili çevrelere duyurusu ve daveti elbette yapılacak ama ben buradan da sizlerle paylaşmış olayım. 29-31 Ekim 2023 tarihleri arasında değerli yöneticileri sağ olsun Türkiye İş Bankası'nın da katkıda bulunduğu 10. Uluslararası Atatürk Kongresi'ni topluyoruz. Ağırlıklı olarak Türkiye'nin iktisat tarihi ile ilgili bildirilerin sunacağı toplantıda buradaki kıymetli katılımcılarımızla özellikle ağırlamak isteriz. Değerli misafirler, burada ülkenin 100 yıl önceki kurucu iradesinden Mustafa Kemal Atatürk ve yönetim ekibinin, çalışma ve fikir arkadaşlarının ortaya koyduklarından alınan ilhamın bugünün değerleriyle buluşturulmasıyla dile getirilecek olanların Türkiye'nin yeni yüzyılına yönelik önemli açılımlar sağlayacağına inancım tamdır. Cumhuriyetin kurucusu kadrolarının ışığı daima önümüzü aydınlatmaktadır. O manevi destekle bugünü yaşanır kılar geleceği inşa ederken eğitimden kültüre, sağlıktan bayındırlığa, dış politikadan savunmaya, teknolojiden bilişime, spordan çevreye her alanda aziz milletimizin hak ettiği bütün gelişmeleri kat edeceğiz. Türkiye izcılığını milli ve manevi değerlerimiz temellerinde temellendirip çağdaş normlarla iç içe kılacağız. Atatürk ve arkadaşlarının 1920'lerin zor şartlarında ortaya koydukları daha gelişmiş, daha büyük, daha güzel Türkiye ideali yolundaki gayretlerinin iradesiyle ilk yerli otomobil TOG'u imal eden Atatürk Türk Kültür Merkezi'ni yeniden inşa ile seçkin bir kültür sanat merkezi haline getiren irade aynı iradedir. Millete hizmet, vatana eser. Tıpkı 1923 Türkiye'sindeki kıymetli kadronunki gibi 2023 Türkiye'sinde bizim de amacımız, hedefimiz, ilkemiz budur, bunlardır. Seçimler sonucunda milletimizden bir kez daha aldığımız onayla, bize duyulan güvenle önümüzdeki dönemde yine birçok yeni adımla ülkemizin her gün eskisinden biraz daha ileriye giden bir ülke haline getirme yürüyüşümüzü hep birlikte sürdüreceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ten miras, ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarma öyküsü her zaman aklımızdadır, gönlümüzdedir. Durmak yok yola devam mottomuz muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma ülkemizin bir başka şekilde ifadesidir. Bu ülke etrafında 85 milyon tek yürek tek bileyiz. Allah'ın izniyle yarınımız bugünümüzden çok daha güzel olacak. Kıymetli misafirler bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk vizyonuyla Gelecek Yüzyıla Bakış Konferansı'nı düzenleyen arkadaşlarımı can gönülden kutluyorum. Bu önemli toplantıya kıymetli düşünceleriyle, değerlendirmeleriyle, tartışmalarıyla katkı verecek olan siz bilim insanlarına teşekkür ederken hepinizi saygıyla selamlıyorum.